Bitexen emtia piyasasını sunar.
İyi günler değerli izleyiciler. Türkiye'nin Ekonomi Televizyonu Ekotürk TV'de ben Cenk Akyoldaş, Emtia Piyasası programıyla sizlerle beraberim. Son gelişmelere bakıyoruz. Bugün ABD'de enflasyon verisi beklentisi var. Dün ihaleler vardı. Bu akşam da ihalesi var. Dün 10 yıllık ihale vardı. Bu akşam 30 yıllık ihaleler olduğunu biliyoruz. ABD 10 yıllıklarında hafif tekrardan bir 70 denemesi olduğunu görüyoruz. DXY tarafında tekrardan 93'e doğru bir atak yapma çalışmasına girişmişti ama başarılı olamadı. Ortalamalardan geri çekildiğini söyleyebiliriz 92'ye doğru. Bunların hepsi piyasalar üzerinde tabii ki etkili olmaya çalışıyor. Bir yandan da altın fiyatlarına bakıyoruz. 1730 doların tekrardan altına indiğimizi görüyoruz. Aynı şekilde gümüşte de 25 doların altındayız. Petrol tarafı biraz daha kuvvetli. Oradaki haber akışları da burayı destekler noktada gibi görünüyor. Önce haber başlıklarımızı okuyalım. Sonra peşinden fiyatlamalar ve grafiklerle yolumuza devam edelim. Şubat ayı üretimi, sanayi üretimi Şubat'ta beklentileri aştığını gördük. Türkiye İstatistik Kurumu Şubat ayına ilişkin sanayi üretim verilerini yayımladı. Sanayi üretim Şubat'ta yıllık olarak %8.8 arttı. TÜİK'in açıkladığı verilere göre aylık olarak sanayi üretiminde ise %0.1'lik artış kaydedildi. Ocak ayına ilişkin verilerde yıllık artış %11.4'ten %11.3'e, aylık artış ise %1'den %0.9'a revize edildiği bilgisi geldi. Altın yatırımcıları tahvil ihalelerine odaklandı. Altın fiyatları yatırımcıların tahvil ihalelerine ve ABD tüketici fiyatları verisine odaklanmasıyla iki gündür kayıplarla karşı karşıya kaldı. Gram altın ise dolar TL'deki yatay seyirden dolayı küresel altın fiyatlamalarını takip ediyor. Bir sonraki haberimize baktığımızda petrole Çin desteği, petrol yatırımcılarının yükselen Covid-19 vakalarına rağmen küresel talepteki eşitsiz toparlanma görünümüne odaklanmasıyla varil başına 60 dolara doğru yükseldi. Vadeli kontratlar Çin'in ticaret verisinin Mart ayında güçlü bir toparlanma işaret etmesiyle New York piyasasında %0.4 yükseliş kaydetti. Deutsche Bank'tan bizim Merkez Bankası ile ilgili açıklama geldi. Deutsche Bank'ın yayınladığı araştırma raporunda Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın bu hafta gerçekleştireceği para politikası kurulu toplantısında kurulun bir önceki kurula göre daha güvercin olmasına rağmen politika faizinin %19 seviyesine sabit tutulacağı belirtildiğini belirtelim. Dönelim hemen fiyatlamalara başlayalım. Altında 1727 dolardayız, 0.34'lük bir düşüş söz konusu. Gram altın 452 TL'de, hala 451'in üzerinde tutunmaya devam ettiğimizi söyleyebiliriz. Gümüş tarafı 24.95'te 0.41'lik bir artış var. Gram gümüş 6.51'de 0.57'lik yükselişte. Dolar TL 8.14, gün içinde 8.20 denemesi bir kez daha oldu. Başarılı olamadı. Tekrardan 8.15'e çekildiğini görüyoruz. Euro dolar paritesi 1.19'da. Amerikan tipi ham petrolde 59.80'deyiz. 0.17'lik yükseliş var. Brent 63.48'de hafif bir toparlanma sinyalleri var. Teknik olarak da hafif Düşen trendten kurtulma çabası içinde olduğunu belirtelim. 240 dakikalık grafik, birazdan detaylarına bakacağız. Paladyum tekrar 2700 doların üzerine çıktı. %1'lik bir artış söz konusu. Portakal suyunda 109.30'luk bir fiyatla karşı karşıyayız. Doğalgaz 2.55'te, platin 1169'da, benzin 144'te, soya fasulyesi 1390'da, mısır 570'te, buğdayda 633'ü görüyoruz. Kahvede 128.25 karşımıza çıkan değer. Hemen hızlıca bir DXY tarafına bakalım isterseniz. Ondan sonra yolumuza devam edelim. Pardon, DXY tarafına bakalım. DXY'de gün içinde demin anlatmaya çalıştım. 92.30'lar test edildi. Tekrardan geri aşağı doğru çekilme çabası içinde olduğunu görüyoruz. Kritik eşiğimiz burada baktığımız zaman 92 sınırı. 92 sınırının altındaki inişler bizde dolar TL'de aşağı doğru baskılanmaya sebebiyet verir. Ons altın fiyatını yukarı iterken içerideki TL altından da dolardaki değer kazanımından baskılanmaya yol açar. Buradaki sıkışmanın birkaç gün daha devam etmesi beklenebilir. Aşağı sarkışlarda 91.80 önemli destek. Hemen bir ABD 10 yıllığına da bakalım. Orada seyir nasıl işaret ediyor. 10 yıllık 1.69.61'deyiz. Burada 1.70 sınırına geldik, dayandık. Sıkışma, yataylaşma bant çerçevesinde hareket devam ediyor. Akşamki 30 yıllık ihale bakalım ve enflasyon verisi burada 1.74'ü zorlamaya sebebiyet verecek mi? Benim beklentim buradaki yataylaşma ve bu morla çizginin birleşmesinin beklentisine dahilinde olduğunu söyleyelim. Dönelim şeye bakalım, dolar TL'ye bakalım. Burada günlük grafik nasıl bir şeye işaret ediyor çizelgeye. Burada bir kez daha 8.17 sınırına kadar gittikten sonra orada da geçişi başarılı olamadığını gördüğümüzü belirtelim. Aşağıda 8.13 zorlanıyor ama aşağısında bir türlü kapanış vermediğini de hatırlatalım. 240 dakikalık grafik açısından bakarsak burada nasıl bir seyir karşısındayız? 8.15'i baz yaptık. Altı üstü hemen hemen aynı noktada devam ettiğini söyleyelim. 8.13.46, 8.09 önemli eşikler. 8.09 şu yeşille gözüken ortalama 7.96 zamanında test ettiğimiz ortalama olduğunu hatırlatalım. 8.09'un altına inişler olursa burada seyrin pozitifleşmeye başladığına işaret etmesini bekleriz. Dönelim 10 yıllık tahville ons altının seyrine bakalım. Orada seyir nasıl devam ediyor? Burada da korelasyon tamamen 10 yıllıkla yukarı gittiğinde altın onsta da aşağı doğru seyri tescillediğini söyleyebiliriz. Bir kez daha denge aynı şekilde devam ediyor. Ama buradaki işte beklenti bir sonuçlansa, bitse, yukarı gitme olayı bitse altında da rahatlama gelecek. Altın tarafına dönelim. Merkez Bankası ile ilgili açıklama Merkez Bankaları tarafından Şubat ayında Merkez Bankalarının nette 16 ton artıda olduğu bilgisi geldi. Burada da en çok, en yüksek alıcı satıcı 4 bankaya baktığım zaman Özbekistan Merkez Bankası'nın 15.2 tonluk bir artı sergilerken peşinden Hindistan'ın 11.2 tonluk bir rezerv artışı yaptığını görüyoruz net şekilde.
En büyük satıcının da Türkiye Merkez Bankası, Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın 15.3 tonluk eksi tarafta olduğunu görüyoruz. Peşinden Filipinler geliyor 9.3 ton, Birleşik Arap Emirliği 6.7 ton ve Rusya 3.1 tonluk satış tarafında olan merkez bankaları olarak karşımıza çıktığını belirtelim. ETF tarafına bakalım. ETF tarafına baktığımız zaman burada da bir yataylaşmadan söz edebiliriz. 68 milyon 500 bin sınırına geldik. Orada dengelenme çabası içindeyiz. Şu anda yataylaşmaya da karşı karşıya bir veriyle karşı karşıyayız. Daha önce buna benzer bir nokta burada olmuştu ama tekrardan daha sonra aşağı doğru salındığını görmüştük. Bundan sonraki süreçte bizim takip etmemiz gereken kafayı kaldırıp yukarı doğru bazı eşikleri aşması gerekiyor. Özellikle buradan 1 milyon onsluk bir artış gelirse, burada tekrar bir üstteki direnç bölgesi olan o bölgeye doğru bir atak yaparsa o zaman diyeceğiz ki ETF'ler tarafında toparlanmanın gelmeye başladığını. Gram altın tarafına bakalım. Gram altın tarafından fiyatlamanın baskılanmaya devam ettiğini görüyoruz. Yani 451'e geldik. Onun üzerine tutunuyoruz ama hareket çok da yukarı gidemiyor. Yukarıda bir 472 hedefimiz var ama onu gerçekleştirmemiz için de koşullar tam olarak oluşmuyor. Bakalım bu haftaki seyir, merkez bankaları, Amerika enflasyonu, tahvil ihaleleri gibi faktörlerin sonunda oluşacak habitat, ortam burada yukarı doğru 472'ye doğru hareket tetikleyebilecek mi, tetikleyemeyecek mi yakından takip ediyor olacağız. Ortamlar kafayı yukarı doğru çevirmeye çalışıyor. 438'e kadar geldi. Kısa vadedeki ilk önemli ortalamamız 21 haftalık ortalama. Bir altında 421 TL'de olan ortalamamız var ki o da bizim hangi ortalamaydı? 50 haftalık ortalama olduğunu belirtelim. Şu aralık bir ara bu moru bir türlü geçemiyorduk. Şimdi o moru hızlı bir şekilde o hareketle biliyorsunuz dövizdeki o zıplamayla birlikte geçmiştik. Şimdi kısa vadede 438 TL ana destek noktası konumuna gelmiş gibi gözüküyor. 451'in altına düşüş durumlarında o bölgeye kadar realizasyon gelebilir. Dikkat etmek lazım çünkü bu seviyeden çok uzaklaşamıyoruz. 451'den uzaklaşamadığımız sürece aşağı doğru bir baskılanma gelebilir. Üçüncü haftadayız. Üçüncü haftalar genellikle kritik oluyor biliyorsunuz. Altındaki hareketler tarafından baktığımızda bakalım Merkez Bankası'ndan gelecek aksiyonlar, alınacak kararlar dolar fiyatını nasıl etkileyecek? Aşağı doğru 8.10'ların altına, 8'lerin altına mı gideceğiz yoksa 8.30'ların üzerine doğru giden bir fiyatlamayla karşılaşacağız? Oradaki seyre göre biraz daha burası belirlenecekmiş gibi duruyor. Çünkü ons altın tarafında da böyle kopup başını alıp gidecek bir tavır hala sergilenmediğini belirtelim. Maalesef hala baskılanmayla karşı karşıyayız. Ons altın haftalık grafiğine döndüğümüz zaman buradaki seyre baktığımızda 1745'in çok çok önemli bir eşik olduğunu görmekteyiz. Yaklaşık olarak bakalım, sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 haftadır 1745 dolar ve üzerinde kapanış alamıyoruz. Evet, üzerine çıkıyoruz. 2 kez hatta 3 kez 1745 ve üzerinde test ettik. Ama hiçbirisinde haftalık bazda kapanışı o bölgenin üzerinde alamadık. O bölgenin üzerinde kapanış alamadığımız sürece bizim burada stresli dönemimizin devam ettiğine işaret etmemiz gerekiyor. Her ne kadar burada görünen düşen trendi kırsak da hareketi momentum sağlayacak etmen 1745 dolar ve üzerindeki kapanışlar. Onu alamadığımız sürece tekrardan fiyatın baskılanması ve trend çizgisine doğru çekilmesi beklenebilir. Orası nereden geçiyor şu anda? Yaklaşık olarak şu bölgeye baktığımızda haftalık bazdaki grafik açısından değerlendirdiğimizde hemen şuradan bir bakalım. Şu kesişim noktası önemli bir eşik gibi duruyor. 1688 dolar seviyesi karşımıza çıkan değer. Bir altında zaten Fibonacci'den ve aynı zamanda yeşille gözüken ortalamadan kaynaklanan, o da neydi? 100 haftalık ortalama 1683'te. Bu bölge hala en önemli destek noktası olma koşulunu sağlıyor. Bu arada bir sıkışmadan bahsetmemiz söz konusu olabilir. Aşağısı 1677, 77, 70, 80, yukarısı 1745, 1755 bandı taşmalarıyla beraber konuşuyorum. Bu aralıkta bir karar verme sürecinde olduğumuzu belirtelim. Nasıl daha önce buna benzer bir hareket bu bölgede yaşıyorduk. Şimdi bu bölgede yaşamaya başladık. Basamak basamak gerçekleşiyor bu hareketler. Bu basamağın tekrardan yukarı doğru evrilebilmesi için 1745 üzerine atılması gerekiyor fiyat. 1767'nin altı tekrardan bize sert bir marj açar. O da 1567'ye işaret eder. Oranın test edilmesi önümüzdeki dönemde potaya girebilir. Ama öncesinde benim beklentim bir şekilde burada hareketin bir 1800 dolarlara kadar bir toparlanma içine girmesi ama bir türlü istediğimiz ivmeyi de kazanamayan bir altınla karşı karşıya olduğumuzu belirtelim. Ons altın tarafına bakarsak günlük grafik açısından baktığımızda iyimser olmaya çalışıyorduk. İlk defa geçtiğimiz günlerde tekrardan 21 günlük ve 8 günlük ortalamalar yeşil ve mor bir alt sinyali üretmişti. Onunla birlikte tekrardan atak yapmıştık. Nereye kadar gitmiştik? 50 günlük maviyle gözüken ortalamaya kadar şu anda 1756'da geçiyor. O bölgeye gittikten sonra 2 gün test ettik o rakamı ama başarılı olamayıp tekrar ortalamalara geldik. Şimdi tekrardan ortalamaların altına indik. Bu hoş değil işin gerçeği. Çok kolay oluşturmadık bu bölgeyi. Tekrardan bozduğumuzu gösteriyoruz, görünüyor. Bizim bunu resmi düzeltebilmemiz için hemen kısa vadede 1734-35 bölgesinin hatta 1740 ve üzerine atması lazım fiyatlamaların ki buradaki resim düzelmeye başlasın. Resmin 1734 ve altında kaldığı sürece bozuk olduğunu, aşağıda 1720-21 bölgesinin ilk önemli destek oldu. Hemen hemen bugün denedik o bölgeyi, destek almaya çalıştık. Eğer bu bölge kırılması durumunda günlük grafik açısından baktığımızda Hareketin bir tur daha sertleşmeye girip o zaman nasıl bir cycle olacak? Bu şekilde bir cycle'la karşı karşıya olacağız. İkili dip çabasından bir anda kısa vadeli iki tepe bir yataylaşma dip formasyon çalışmasına mı giriyoruz? Beklentisi. Normalde bu ikili dipten sonra buradaki hareketin şu boy kadar yukarı doğru kopuşla birlikte 1740'ın üzerine koyması beklerdik. 60 dolarlık hareket 1800-1803'e kadar maalesef gerçekleşemediğini görüyoruz. Tekrardan bir geri çekildik. Dediğim gibi 1734 ve üzerine bir an önce çıkması gerekiyor. Soluklanabilmesi, rahat nefes almaya başlayabilmemiz için ilk etapta 1740, daha sonrası için de 1756'da bulunan 50 günlük ortalamanın üzerine çıktığımız zaman resim değişik. Ne zamandan beri biz 50 günlük ortalamanın üzerine çıkamıyoruz? Bakarsanız bir şurada bir 50 günlük ortalamanın üzerine çıkmışız. Maalesef 3. günde tekrar altına inmişiz. Bir şurada 50 günlük ortalamanın üzerine çıkıyoruz. Orada 50 günlük ortalama üzerine çıktığımızda sert bir hareket. Ondan sonraki 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 iş gününde yaklaşık olarak 1850 dolarlardan 1950 dolarla bir 100 dolarlık bir hareket gerçekleştirdiğini görüyoruz. Ne zaman işte benim bir beklentim var diyorum ya, onun gerçekleşebilmesi için şuradakine benzer bir hareket yapısı oluşabilir. Şurada da aslında benzer bir ufak hareket var. Ona baktığımızda buradaki sarının yerine kırmızı almış vaziyette. Kırmızıya geldik, temas, bir uzaklaşma çabası. İkinci turda bunun gelişin bu bölgede olmaması gerekiyor. Biraz daha yukarılarda teşkil edip ondan sonra hareketin kuvvetlenmesi lazımdı. Tam resim oturmasa da buradakine benzer bir hareket beklentisi içinde olduğumu belirtmek isterim. Bakalım önümüzdeki günler bize ne getirecek? Yukarıda 1767 ve 1803 bölgesi önemli dirençler olmaya devam ediyor. Bir sonraki grafiğimize bakalım. Daha kısa vadede, daha dar pencereden 60 dakikalık resme baktığımız zaman nasıl bir yapıyla karşı karşıyayız? Son projeksiyon seviyelerinin altına sarktığımızı, özellikle 1730'un önemli bir eşik olduğunu burada da görüyoruz. O bölgenin altına sarktığımızı söyleyebiliriz. 1727 Fibonacci'den bir destek noktasıydı. Aynı zamanda 1730'larda. O bölgeden aşağı doğru sarktık. Şuradaki dipler seviyesinde bir dengelenme çabası 1720-21. O bölgeden yukarı doğru gitmeye çalışıyoruz. Bakalım önümüzdeki dönemde o bölgeyi tekrardan sağlamamız mümkün olacak mı? Bu noktada dikkati çeken rakamları gerçekleştirebilmemiz adına arkadaşlar yardımcı olursa. Yani tam bir araya gidelim, bir fiyatlamalara bakalım. Ondan sonra o esnada grafiğimizi tekrardan ekrana yansıtabilelim.
Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz sayın izleyiciler. Burada 60 dakikalık grafik açısından baktığımızda şurada bir trend oluşturmuştuk. Şurada bir zirve yaptık. Bu zirveden sonra bir omuz baş omuz gibi bir hareket oldu. Onun da boyun çizgisi yaklaşık olarak 1730'lardan geçiyordu. O bölgenin altına sarktık. Bu da tehlikeli bir formasyon olabilir ama tam teyit alabilmemiz için 1720 ve altına işaret ediyor bu hareketin. 1720-21 bölgesi kırılırsa, aşağı doğru sarkma olursa o zaman bu omuz baş omuz formasyonu teyit almış olacak. O takdirde şu boy kadar tekrardan aşağı, o zaman dibe doğru, yani daha önce oluşturduğumuz 1700, 1677-80 seviyesinde oluşturduğumuz dibe doğru tekrardan bir akım gelmesi beklenilir. O nedenle fiyatlamaların 1720 ve üzerinde kalıcılık sağlaması şart. Bunu başaramazsak tehlike sinyali. O nedenle bir an önce kendisini toparlayıp 1730-31 bölgesinin üzerine atması gerekiyor. Kısa vadede bu ortalamalardan gelen direnç konumunda olan bölgede 1731'lerden geçtiğini belirtelim. Hareketin tekrardan bu formasyondan kurtulması için 1740 ve üzerinde kapanışlara ihtiyaç olduğunu vurgulayalım. Dönelim gümüş tarafına bakalım. Gümüşte seyir bize nasıl bir tablo işaret ediyor? ETF'ler tarafında bir değişim yok. Herhangi bir yeni bir veri girişi gelmemiş. Sıfır gibi değerlendirelim. Hemen dönelim grafiklerimize başlayalım. Gram gümüşte 240 dakikalık grafiğiyle başlayalım. 240 dakikalık grafiğe baktığımız zaman burada da bir yataylaşmadan söz ediyoruz. Hep bant hareketi diye bahsediyorduk. Ne dedik oraya da? Şu anda 6.51'i kendimize baz yaptık diyorduk. 6.51'den bir altta bantta doğru kaydığımızı görüyoruz. Şimdi bu merkez üssümüz 6.52'ye çekilmiş vaziyette. Ortalamalarda 6.52'de, fiyat da 6.52'de, Fibonacci de 6.52'de. Hepsi bu bölgeye gelip kümelenmiş vaziyette. Hareketin burada ivme kazanabilmesi için 6.54 ve üzerine ihtiyaç duyduğunu belirtelim. Yukarıda 6.61 ve 6.69 dirençler, aşağıda da 6.41 önemli destek noktasında. Şu bantın içine girdik. Ana merkez şu bölge dedik. Şimdi bir alta kaydık. Bu bölgede 6.52 marj, aşağıda 6.41, 6.41'e yaklaştıkça alım, 6.61'e yaklaştıkça satım denenebilir buradaki seyir itibariyle. Dönelim haftalık gümüş grafiğine bakalım. Haftalık gümüş grafiğine baktığımızda da burada dikkati çeken ortalamanın olduğu bölge direnç konumunu korumaya devam ettiğini, Fibonacci'lerden de direnç konumunda olduğunu görüyoruz. Fiyatlamaların bir şekilde öyle ya da böyle maalesef 25,5 dolar ve üzerine atması gerektiğini net şekilde söyleyebiliriz. Onu başaramadığı sürece burada fiyatların baskılanmaya devam etmesi beklenebilir. Şu düşen trendten kurtulması bir an için umut oluştursa da hareketin ivme kazanabilmesi şart. Onu almadığımız sürece biz maalesef burada baskılanmaya devam. Aşağıda 24.85 bölgesi ilk önemli destek konumu olmaya devam ediyor. Aşağısı sarktık ama tekrardan toparladığımızı görüyoruz. Ve peşinden de şuradaki trend çizgisinin alt bölgesine temas ettik. O da 24.60. 24.60 aşağıdaki bir sonraki destek noktası konumunda. Şu aralıktan bizim kurtulmamız lazım ki şu üst bandı atsın. Daha sonra 26.60'lara doğru hareketin ivmelenebilmesi adına, ama burada da zayıf bir piyasayla karşı karşıya, ortalamaların altında olan bir piyasayla karşı karşıya olduğumuzu söylememiz mümkün. Bu bölgeye dikkat, buradan bir an önce kurtulmak gerekli. Dönelim bir sonraki grafiğe. Gümüşün günlük grafiğine bakalım. Burada yapı nasıl? Düşen trendten bir çıkma çabasına içine girmiştik ama kalıcılık sağlayamadık. Tekrardan trend içine girdiğimizi görüyoruz. Düşen trendimizden kastettiğimiz ne? Şu sarıyla çizgili olan düşen hareket. Burada hareket bir iki gün deneme yaptı, dışına taşmaya çalıştı. 25-35 ve üstünü denerken ama başarılı olamayıp tekrardan trend kanalının içine girdiğini görüyoruz. Burada bir sıkışma söz konusu. Ortalamaların altındayız. 3 ortalamamız var. Birisi 25.04'te, diğeri 25.62'de olmak üzere. Bu ortalamaların arasında toparlanması lazım, kendisine dengelemesi lazım ki hareket ivme kazanabilsin. Onu alamadığı sürece burada fiyat baskılanmayla karşı karşıya kalacak. Aşağıda 24.60 ilk önemli destek noktası. Günlük grafikte aynı şekilde haftalıktaki trend düşen trend çizgisinin geçtiği yerde 24.60'tı. Aynı şekilde Fibonacci'den de destek noktası 24.60 gibi gözüküyor. Hareketin bir kez daha tekrarlıyorum. Düşen trendten kurtulması lazım ki tekrardan şöyle bir yükseliş trendine girebilmesi adına. Yükseliş trendi daha geniş bir marjaydı. Marjımız genişti. Düşen trend biraz daha dar bir skala içinde gerçekleşiyor. Burada da kısa vadede 24 doların dip seviye olduğunu tescil ettik şu bölgede. İkinci tur gelir miyiz altınla beraber? Eğer altın bir üçüncü tur denemesi yapacaksa 1677 dolar, o zaman burada da tekrardan bir 24 dolar denemesi gelebilir. Altındaki hareketin ivme kazanması, bir kez daha hatırlatıyorum, bir omuz baş omuz formasyonu olabilir. Kurtulması için 1740 dolar ve üzerine çıkması lazım kapanış itibariyle. Burada henüz öyle bir emare yok o formasyonla ilgili. Burada da işte 24.60'a takip etmesi lazım. Yatırımcıların hareketin ivme kazanması için kapanıştan 25 dolar ve 25.35 üzerinde geliyor olması şart. Onu alamadığımız sürece fiyat baskılanmaya devam edecek maalesef. Pardon. Dönelim petrol tarafına bakalım. Petrol tarafından nasıl bir yapıyla karşı karşıyayız? Bu bizim uzun vadeli arada bakıyoruz. 35 yıllık grafik düşen kanaldan kurtulma durumuyla karşı karşıya olabiliriz diyorduk. Geçtiğimiz Ay bunu denedik bir evvelki ay bir denedik, yukarısına attık. 70 dolarlara doğru bir hareket yaptık. Ama eninde sonunda dönüp geldiğimiz yer neresi oldu? Bu trend çizgisine ve ortalamaların olduğu bölgeye geldik. Burada bir dinlenme süreci içinde. Bundan sonraki resmin nasıl oluşacağı çok önemli. Bu bölgenin üzerinde, yani ortalamaların üzerinde tutunma, 58-59 dolar üzerinde tutunmaya devam eden bir petrol fiyatlamasıyla karşı karşıya kalırsak önümüzdeki ekonomilerdeki toparlanmayla birlikte bu 60 dolar ve üzeri kalıcılık sağlamaya başlarsa, WTI tarafı için konuşuyorum, bir 77 doların potansiyeli olma ihtimali var, riski var. Onu da unutmamak lazım. Ham petrolün haftalık grafiğe baktığımız zaman uzun zaman sonra, yani 2 hafta sonra tekrardan bir yeşil tarafa geçme çabası içinde olduğumuzu görüyoruz. 59 dolar ve üzerinde kalıcılık, 59.50 üzerinde kalıcılık önemli. Şu anda 59.95'teyiz. Yukarıda 61.91 direnç konumunda haftalık bazdaki grafikte. Dönelim 240 dakikalık grafik açısından bakalım. Burada canlanma emareleri vardan bahsetmiştim biliyorsunuz program başında. Şu düşen trend çizgisini kırmaya çalışıyoruz. O bölgenin üzerine taştık. Ortalamalar şu anlık tutmaya çalışıyor. Kısa vadeli olan kırmızıyla gözüken 59.66'da bizim 21 barlık ortalamamız. Maviyle gözüken 59.82'de olan da yaklaşık olarak 50 barlık ortalama. Onlar bir al sinyali vermek isteği içinde fiyatlamalar bu ikisinin üzerinde kaldığı sürece yukarı doğru hareket yapacak. Ama 60.33'te bulunan yeşille görünen direnç oluşturuyor. Eğer hareket 60.33'ün üzerine atabilirse kalıcılık kapanış itibariyle o zaman yukarıda şu bölgeye doğru bir akımın gelmesi beklenebilir. O da neyse 61,5 hatta 63,5 dolarlara kadar bir harekete işaret edebilir. Dikkat etmek lazım. Sinyal biraz yukarı doğru dönmüş gibi. Efendim bugünlük de bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Yarın tekrar aynı saatte görüşmek üzere. Herkese bol kazançlı bir gün dileğiyle. Hoşça kalın.
Bitexen emtia piyasasını sundu.